Sevgili arkadaşlar merhaba. Çözüm Danışmanlık ve Terapi Merkezi'nin bu haftaki eğitim serisiyle yeniden sizlerle birlikte olmanın güzelliğini ve coşkusunu yaşıyorum. Sevgili arkadaşlarım, neden hep aklıma kötü düşünceler geliyorla ilgili video yapmamı istediniz. Bizler gün içerisinde her birimiz tek ve özeliz. Ve bu dünyaya gelme sınavımız herkesin hayat sınavı kendine özgü, kendi kişilik yapısına, kendi gen yapısına, kendi bilinç yapısına uygun olarak oluşur ve oluşmaya devam eder. İşte bu sınavlardan almamız gereken tekamülü dersler aldığımızda sınıfı geçer, alamadığımızda sınavlarımız gittikçe ağırlaşır ve tabiri caizse ya sınıfta kalırız ya da ikmala kalırız. İkmala kalmamakla birlikte sınıf tekrarından sonra tekrar eğer o sınavı geçemezsek okuldan atılmakla yüz yüze kalırız. Ve hedeflerimiz dışında başka bir yaşam sürmek durumunda kalıp hep mutsuz, hep kendimiz lüzumsuz, değersiz ve değersiz etme olgusunu biz kendimiz oluştururuz. Bizler dünyaya gelirken bir gen yapısıyla elbette dünyaya geliriz. Biz buna genetik miras diyoruz. Hem psikolojik hem de fizyolojik genetik mirasımızın bir kısmı, hatta büyük çoğunluğu atalarımızdan bize aktarılan aslında programlardan ibarettir. Ama bizler geldiğimiz dünyaya, geldiğimiz çevreye, geldiğimiz anne babaya, geldiğimiz mahalleye, geldiğimiz kültüre uygun şemalarla şekilleniriz. O zihin şemalarımız noktasında olayları değerlendirme biçimi ve algı biçimimiz şekillenir. Öyle bir şey ki hepimiz gün içerisinde 60 ile 80 bin düşünceyi düşünür ve bu düşüncelerin büyük çoğunluğu negatifse sizler negatif bir algıyla kendi yaşamınızı, kendi kişilik yapınızı, kendi durum ve duygunuzu ona göre şekillendirmek durumunda kalıyorsanız. Örneğin şunu fark etmeni istiyorum. İki öğrenci sınava girer ve sınavda elde edilen sonuçlar ikisi için de başarısızlık olsun. Biri şöyle değerlendirir. Ben neyi eksik yaptım? Evet, düşük not aldım. Bu düşük not sonrasında neyi eksik yaptım? Neyi fark etmeliyim? Neyi düzeltmeliyim? Demek ki eksiklerim var. Bunları fark etmeliyim noktasında değerlendirebilir. Kendi zihinsel şemaları onu öyle düşünmeye iter. Bir başkası da şunu şöyle değerlendirir. Aynı sınava giren öğrenci. Ben zaten hep başarısızım. Ne yaparsam ne edersem de başarısızlık benim hak ettiğim bir şey. Ben hep başarısız olmaya devam edeceğim noktasında değerlendirir. İşte o öğrencinin de zihinsel şemaları, başarısızlığı kendi aleyhine değerlendirmekle ilgili bir kurguyu hayata geçirmek anlamında bir düşünce, bir duygu, bir davranış denklemi oluşturmaktadır.
Zihinsel şemalarımızı bizler fark eder ve bunları güncellemeyi başarabilirsek olaylara ve olgulara bakış açılarımızı da değiştirdiğimizde duygularımız ona göre şekillenecek ve pozitif şekillenen duygularımız pozitif davranışımızı ve pozitif kişiliğimizi yeniden güncellemeye başlıyor olacaktır. Zihin şemaları ile ilgili düşüncelerimizin gerçek olmadığını fark etmeniz. İnsanlar bazen o kötü düşüncelerin etkisinde kalarak onları gerçek sanır ve gerçek sanılan bu düşünceler onların duygu durumlarında ve duygu duvarlarının yeniden inşası noktasında bir dramatik sonuçla karşılaşılabilir. Bundan dolayı yaşamış olduğunuz her dönemde, hangi çağda, hangi olayda, hangi vuku bulacak olan nesnel bir durum varsa o olayla ilgili değerlendirme ve algı biçiminiz kendi zihinsel şemalarınızın örüntülerinden başka bir şey değil. O zaman zihinsel şemaları sana kimler yükledi ve hangi şemalar senin doğrularını destekliyor? İşte tam da algı güncellemesi, farkındalık terapisi bunu sağlıyor. Yakında çıkacak olan kitabımın kendi adı Farkındalık Terapisiyle Güncelleme. Bu kitap çıktığında şunu fark edeceksiniz ki her birey kendi zihinsel şemalarını fark ettiğinde ve bu şemaları yeni güzel şemalarla değiştirdiğinde algısı onun da değişecektir. Nasıl oluyor bir öğrenci kendi başarısızlığını başarıya ödüllendirecek bir şekilde, hatalarından ders alacak bir şekilde bunu güncelleyebiliyorsa, o birey de kendi şemalarını o şekilde güncellediğinde başarısızlık kader olmaktan çıkaracaktır. Aynı yumurta ikizlerinin ikisi bu noktada alkolik bir babaya sahiplermiş. Ve gel zaman geç zaman gençler yetişkin hale geldiklerinde iki gencin de farklı sonuçlarla karşı karşıya kalan bir yaşamı olduğunu fark etmişler. Ve gazetecilerden biri bunu fark ettiğinde Ali Bey bu noktada şu anda cezaevinde olmanızı neye borçlusunuz sorusunu Ali Bey'e sorduğunda Ali Bey alkolik bir babam vardı ki zaten biliyorsunuz. Buradan başka nasıl bir sonuçla karşılaşabilirdim ki? Ben babamı izledim dedi. Ve bundan dolayı buradayım diyen Ali Bey, aynı şekilde ikiz kardeşi olan Mehmet Bey de bir ilçeye kaymakam olmuştur ve bu kaymakam olan arkadaşımız uzun uğraşlardan sonra basın mensuplarının randevularını kabul eder ve aynı soru kendisine sorulduğunda ikiz bir kardeşiniz var, cezaevinde olduğunu öğrendik. Sayın kaymakamım, sizin öykünüz neden siz kaymakam olabildiniz? Farkınız neydi diye sorduğunda o zaman şunu fark etmenizi istiyorum. Ben ve kardeşim alkolik bir babanın aslında eseriyiz. Yani ben babamı izledim. Başka çarem yoktu ki.
Deyip kaymakam olmasını babasının izni izlemekle birlikte elde ettiği şemayı güncelleyen bir yapıyla kendi sonucuyla değerlendirmiştir. Evet, olay örgüsü aynı. Alkolik bir baba, Ali bunu negatif anlamda bu benim kaderim, başka şansım yoktu deyip kendini bu noktada alkole, uyuşturucu vurarak kötü alana sevk etmiş. Ama aynı şekilde Mehmet bu durumu kendi lehine çevirerek buradan nasıl çıkabilirim? Başka bir şansım yoktu. Babam alkolik, bu konuda eğer ben tedbir almazsam, bunu çözmezsem sonum ona benzer deyip kendisi kendi kişisel gelişimini ve zihinsel şemalarını aynı şekilde güncelleyerek kaymakam olabilme bilincini kendinde de yaşamında da mücadelesinde de göstererek ilçeye kaymakam olmayı başarmıştır. Herkes kendi şemalarının sonrasını kendi duygularıyla besler. Eğer şemalarınızdan memnun değilseniz ve bu şemalarınızın dönüşmesini, değişmesini istiyorsanız gün bugündür. Bunları farkındalık düzeyinde fark edin ve hangi şemalar size iyi gelecekse bu şemaları diğerleriyle değiştirmeye başlayabilirsiniz. Örneğin bir pembe gözlüğünüz var ve bu pembe gözlüğü taktığınızda hayatı tam anlamıyla pembe görmeye başlarsınız. Ama bu yanıltıcı bir pembeliktir. İstediğiniz kadar pembe gözlük takın ama pembe gözlüğü çıkardığınızda hayatın renklerini yine kendi renkleri içerisinde göreceksiniz. Kastetmeye çalıştım. Bir, kendinize polyanacılık oynayarak pembe gözlük takarak yokmuş gibi varsayarak değil. Bardağın hem dolu hem de boş kısmına bakarak dolu bardağın bu kısmı var ve bununla ben neler yapabilirim noktasında bir güncellemeyi geliştirmek, ama bardağın yarısı da boş. Bunu nasıl doldurabilirim? Bu ne şekilde farkındalık yaratır bana? Bir gerçeklik algısını şemalarla desteklediğinizde düşüncelerinizin hakim olmaya başlıyor ve kendi düşüncelerini yöneten her birey duygularını da yönetmeye başlıyor. Unutmayın, eğer düşünceleriniz pozitif olmaya başlamışsa duygularınız er ya da geç buna eşlik edecek ve pozitif duygulu olan bireyler de pozitif bir kişilik ve kimlik yapısına hakim olacaklardır. Ve bu temelde pozitif olguları çözebilmekle ilgili alanları da güncellendiğinden dolayı başarısızlığı da başarısıza dönüştürebilecek, başarıyla nasıl taçlandırırım alanlarını farkındalık düzeyinde hem içsel kaynaklarından hem de dışsal kaynaklarından öğrenebilme becerisini kendi içinde barındıracaktır. Demem şu ki, eğer sizler de şemalarınızı değiştirmek istiyorsanız ve bu temelde bunu tek başınıza yapamıyorsanız yakınınızda bulunan bir uzmandan destek alarak, zihinsel şemaların ayrımına vararak size uygun olmayan düşünce biçimlerinizi şemalar bağlamında değiştirdiğinizde yeni program devreye girmeye başlayacaktır. Ve bu yeni şemalar size daha sağlıklı, daha huzurlu, daha dingin bir altyapıya hazırlayacak. Düşüncelerinizi pozitif kılan bu şemalar, duygularınızın pozitif olmasına yol açması için bir alan yaratacaktır. Lütfen zihinsel şemalarınızı fark edin ve size ait olmayan, size yüklenen, kader denilen o şemaları değiştirmeye var isen hemen adım atmalı, Ve bu adımı kararlılıkla üstüne gittiğinde, senin şemaların da değiştiğinde ve dönüştüğünde bil ki kaderin de dönüşmek ve değişmeye başlayacaktır. Unutmayın, bütün kutsal kitaplarda kaderinizi kendi çabanıza bağlı kıldık diyor. Evet, sen çaba göstermeden şemaların değişmeyecek ve dönüşmeyecek. Ama eğer çaba gösterirsen şemalar lehine dönüşmeye başlayacaktır. İşte hangi şemaları talep ediyor, hangi şemaları istiyor, yarın nerede olmak istiyorsan ve bunun bedelini ödemeye hazırsan şema güncellemeye davet ediyorum seni, seni ve seni. Hazırsan ne duruyorsun? İlk adımı atsana. Sevgiyle görüşmek üzere.